Bizim sarımsağımız zaten kalite bakımından, protein bakımından yani hiç bir Kastamonu olsun, Taşköprü sarımsağı olsun bizim sarımsağı tutmaz. Bizim sarımsak hem yani verim açısından hem de kalite bakımından yani e, iyi yani. Şimdi onlar bizim sarımsağı götürüp daha kendi sarımsağına katıp da Kastamonu sarımsağı önemli aldık bu sene inşallah yetiştirebilirsek tescilini yaptık. Araban sarımsağı diye satacağız. E, kooperatifine kurabilirsek eğer e, imkanlar el verirse inşallah Allah'ın izniyle uğraşıyor. İşte tescilini yaptık. E, evet yapıldı.
Sarımsak tescili yapıldı.
Bitme, yani bitmek aşamasında. İnşallah yani yetiştirebilirsek yetiştirebiliriz inşallah.
Bu sene olmasa seneye mutlaka.
E, sene olur yani inşallah olur. Yani kalite bakımında hem de yani bizim sarımsak verim bakımında da yani bizim e, iklim olarak yani iklim aslında sıcaklığı olduğu için elverişli yani. İşte bizim amacımız soğuk yani e, tüccar geldiğinde tüccara e, çiftçilerimizi ezdirmemek için soğuk da havada bir şey yapacağız. Bu meyvedir, sebzedir yani neticede e, muhafaza almamız lazım. Yani soğuk da havada bu olmazsa bu sarımsak zaten bir dört gün beş günde sıcakta erir gider. E, kurur gider yani. Hem verim yani hem kilo bakımından e, kilo file verir. Hem de yani fos alır yani iyi olmaz yani. Şimdi ama soğuk hava depomuz olsa, muhafaza edeceğiz bir yerimiz olsa yani hiç biz tüccara ezilmeden biz yani kendine gel, ayağımıza gelir şeyimize göre satarız sarımsağımızı. Yani. iki bin on yedide otuz bin dönüme yakın sarımsağımız vardı. Ee, iki bin on sekizde yine vardı yani yirmi bin dönüm üzerinde sarımsağımız vardı. Şu anda geçen sene biraz e, yani fiyat olmayınca bu sene fiyat düştü yani on bin dönüme düştü. on bin dönüme yakın sarımsak var.
Vallahi verim çok güzel. Memnunuz bu sene. Hasat, hasadı da yeni başladık zaten. Tonaj güzel, kalite de çok güzel. Allah'ın izniyle işte bilmiyorum artık fiyatları inşallah bu şekilde koruyabilirsek çok güzel bir sene, bir sezon geçireceğiz diye düşünüyoruz. Benim elimde iki yüz doksan dönüm, iki yüz doksan dönüm sarımsak var. Şu an işte yeni başladık. iki üç günden beri yeni yeşil de yapıyoruz. Bugün biraz kuru da, kuruya da yatırdım. Artık bakacağız. Durum neyi gösterecek. Daha tam şeye başlamadık. İşin hızına başlamadık. üç beş gün sonra komple bütün işçiler gelecek. Tarlayı şey yapacağız. Bu sene fiyatlar çok güzel. Çünkü her e, bu sene yağışlardan dolayı başka yerlerde sarımsak sıkıntılı yani olmadı. Yiyecek bu sene sarımsak. Bu sene bizim senemiz yani. Üretici, çiftçinin senesi bu sene yani.
Ramazan tabii ki zor.
Zorlanıyorsunuz.
Tabii ya tabii.
Evet.
Susuz da kalıyor, aç da kalıyor.
Evet.
Sabahleyin saat yedide başlıyoruz, akşam beşte bırakıyoruz. Bir saat istirahatımız var. Memnunuz, halimizde memnunuz.